Nasıl yorulursunuz? Sizin yorgunluğunuz bir zamanlar bizim hayalimizdi. Çünkü haklarımız yoktu. Eşit değildik. Şu an iş hayatında çalışıyorsa kadınlar, aynı eğitimi alıyorsa her çocuk, kalem tutan her el aynı aydınlık geleceğe sahipse Cumhuriyet sayesinde. Biz bunun için mücadele ettik.
Ne demek değişmez? Sesimiz duyulsun diye can verdik biz. Çünkü halk olarak seçmez, yalnızca izlerdik. Şu an oy kullanabiliyorsa herkes, söz hakkı varsa toplumun yönetimde, fikirler özgürce ifade edilebiliyorsa Cumhuriyet sayesinde. Biz bunun için mücadele ettik.
Bayrak yere düşmüş. Kutlamalar esnasında düştü sanırım. Niye hiç kimse dikkat etmemiş? İşte şimdi oldu.
Bu bayrak için nice insan şehit oldu. Hepsi sizin rahatça bu sokaklarda dolaşabilmeniz içindi.
Siz, siz nasıl olur? Sizi nasıl görebiliyorum?
Biz hep sizinleyiz. Kalplerinizde hala yaşıyoruz.
Unutma kızım, bu noktaya kolay gelmedik. Bugün duyarsızlaştığınız her şey için geçmişte zorlu mücadeleler verildi. Biz mücadele etmeseydik Cumhuriyet olmazdı. Eğer Cumhuriyet olmasaydı okuyamazdın, çalışamazdın, konuşamazdın ve en önemlisi sen, sen olamazdın.
Merak etmeyin. Bizim kalbimizde umut, başımızda atamız var. Bu bayrak göklere uzandıkça hürriyetin ışığı hep bizimle kalacak.